Bugün sizlerle birlikte YouTube'da yabancı kanal açmayı deniyoruz arkadaşlar. Lafı uzatmadan zaten hastayım arkadaşlar, hemen videomuza geçelim. Tarayıcımızdan ChatGPT'ye giriyoruz. Bize herhangi bir konu hakkında bilgi vermesini istiyoruz arkadaşlar. Ben genelde enteresan bilgiler tercih ediyorum. İnsanlar bunu daha çok istiyor. Videonun ilerleyen zamanlarında size e, kendi kullandığım kanalı izlenmeleriyle birlikte göstereceğim arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. Şuraya enteresan iki tane bilgi diyelim arkadaşlar. Size göstermek amaçlı böyle yapıyorum. Şöyle deniz anası, beyin elektrik gücü diyor arkadaşlar. Deniz anası. İlk başlığımız deniz anası arkadaşlar. Şuraya giriyoruz. Buraya Pinterest diyoruz. Zaten şurada Pinterest varmış. Arama kısmına deniz anası yazıyoruz. Video. Çıkmıyormuş arkadaşlar. Şöyle deniz anası yazalım sadece. Bir daha video yazalım. Şöyle biraz gezinelim arkadaşlar. Şöyle alt tarafta varmış. Evet. Şu iyi gibi arkadaşlar. Şu paylaş kısmından bağlantısını kopyalıyoruz arkadaşlar. Diğer sekmeye de Pinterest video indirme yazıyoruz. Buradan bir tanesine tıklayalım. Şu olabilir. Yapıştır diyoruz. İndirmek diyoruz arkadaşlar. Talebimiz işleniyor. Buraya tıklayın diyor. Bakalım. Aynen videomuz iniyor arkadaşlar. Bir diğer başlığımız beyin elektrik gücü diyor. Yani beyin arkadaşlar. Şöyle beyin video yazıyoruz arkadaşlar. Uygulamada da beyin yokmuş galiba. Şöyle biraz daha bakalım. Beyin videoları varmış. Şu olabilir arkadaşlar. Başka var mı buna benzer? Şu da olabilir. Şunu mu alalım? Aynen bunu alalım arkadaşlar. D N A gerçi pardon. Şuradaki sinir hücreleri. Bunu kopyalayalım. Şöyle tekrardan video indirme yerine geliyoruz. Buraya yapıştırıyoruz, indiriyoruz. Biraz bekliyoruz arkadaşlar.
Hazır. Bunu da şöyle indirsin aynen. Sonra şuraya tekrardan gelip Eleven Labs diyoruz arkadaşlar. Şurada en başta çıkıyor zaten. Buradan login ol, oturum açma diyor. Ben zaten oturum açmıştım. Siz açmadıysanız kaydolabilirsiniz arkadaşlar. Çok bir dakika falan sürüyor. Şurada anında konuşma diyor. Ona tıklıyoruz. Daha önce ben bir tane video yapmıştım zaten. Bunu siliyoruz. Şunu silelim. Buraya metnimizi yapıştırıyoruz arkadaşlar. Konuşmayı oluştur diyoruz. Şuradan sesi de seçebilirsiniz.
H T T P S colon slash slash pin.
Pardon arkadaşlar, bunu kopyalamamışız. Aa, pardon. Şu ikisini kopyalıyoruz arkadaşlar. Tekrardan geliyoruz buraya. Şunu böyle yapıştırıyoruz. Hasan'mış seslendirenin adı, güzel Türkçe.
Deniz anası ölümsüz olabilir.
Siz bunların hepsini İngilizce yapacaksınız arkadaşlar. Bunların hepsini dediğim şu metni İngilizce yapacaksınız. Ben size Türkçe daha iyi anlamanız açısından gösteriyorum arkadaşlar. Bunu da indirdik arkadaşlar. Sonra CapCut'ımıza giriyoruz. Şöyle CapCut'ımıza girdik arkadaşlar. Buradan içe aktar diyoruz. Burada indirdiğimiz iki tane görsel zaten gözüküyor. İkisini de şuradan seçelim arkadaşlar. Aç diyelim. Şöyle bunu buraya alalım arkadaşlar. İlk başta deniz anası mı vardı? Bakalım. Aynen, ilk başta deniz anası vardı. Sonra beyin vardı sanırsam. Şuradan bakalım hemen. Aynen, ilk başta deniz anası var arkadaşlar. İlk başta deniz anasını alıyoruz. Şuradan ses diyoruz arkadaşlar. Buradan içe aktar diyoruz. İçe aktar diyoruz. Buradan indirdiğimiz sesi buluyoruz. Aç diyoruz arkadaşlar. Sonra şunu böyle aşağıya çekiyoruz. Sonra bir dinleyelim arkadaşlar.
Deniz anası ölümsüz olabilir.
Şunun sesini kısacağız arkadaşlar.
Şurada ses kısmı var arkadaşlar. Ses kısmına tıklayalım. Buradan ses düzeyi, bunu sıfıra getirelim. Bakalım şimdi.
Turritopsis dohrnii adlı bir denizanası türü yaşlanmaya başladığında hücrelerini yeniden gençleştirerek tekrar yavru formuna dönebiliyor. Bu yüzden ona ölümsüz denizanası deniyor. Beynin elektrik
Şunu biraz daha kırpacağız arkadaşlar. Şöyle biraz daha getirelim. Tam sese uyarlı olacak. Hatta ses dalgasını şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Ona göre getireceksiniz. Şöyle burası iyidir arkadaşlar. Şöyle tekrar bir daha izleyelim.
Beynin elektrik gücü bir ampulü yakabilir. İnsan
Bunun da sesi yüksekmiş. Bunun da sesini kısalım arkadaşlar. Şöyle baştan.
Denizanası ölümsüz olabilir. Turritopsis dohrnii adlı bir denizanası türü yaşlanmaya başladığında hücrelerini
Şuradan izleyelim.
ona ölümsüz denizanası deniyor. Beynin elektrik gücü bir ampulü
Şöyle arkadaşlar. Bunları efektlerle süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan biraz daha böyle enerji deyince patlama şuradan ya da trendlerdeymiş zaten. Buraya tıklayalım arkadaşlar. Şuradan uygun bakalım var mı? Şunu koyabilirsin arkadaşlar. Biraz daha enerjimsi olduğu için. Şu da olabilir, patlama gibi. Biraz kendinize kendinizden bir şeyler katın ki arkadaşlar, yapay zeka ile belli olmasın. Şu an burada göstereyim hasta olduğum için arkadaşlar. Sonra buradan metin diyoruz arkadaşlar. Buradan otomatik altyazı diyoruz. Bu ay ücretsiz kullanım bir kullanım diyor yani arkadaşlar. Buradan oluştur diyoruz. Bekliyoruz. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Başa çekelim.
Denizanası ölümsüz olabilir. Turritopsis dohrnii
Şuradan biraz daha şey olsun istiyorsanız arkadaşlar.
Şuradan şablonlardan efekt bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada biraz da yazı stilleri değişik olduğu için biraz daha göze güzel hitap ediyor. Ben de bir bilgisayarda olduğu için arkadaşlar premium yok. Ben genelde telefondan düzenliyorum editlerimi. Bunların hepsi açık yani. Şöyle bir şey oluyor arkadaşlar.
Adlı bir denizanası türü yaşlanmaya başladığında hücrelerini
Video bu kadardı arkadaşlar. Sonra size video kanal ayarlarını göstereceğim arkadaşlar. Şuradan YouTube yazalım hemen. YouTube'a gidelim. Arka sekmede şunu kapatalım arkadaşlar. Burada kanalım zaten direkt açık arkadaşlar. Kanalı görüntüle diyoruz. Kanalı özelleştir. Buradan arkadaşlar kesinlikle yapmanız gereken ayarlardan bir tanesi. Buradan ayarlar kısmına geliyorsunuz. Şuradan para birimi istediğiniz yapabilirsiniz. Ben A U S D yaptım. Amerikan doları yani yaptım. Şuradan ikamet edilen ülke diyor arkadaşlar. Bunu Amerika yapın ki Amerika'dan izlenebilirsiniz daha çok yani. Videonuzun başlığı neyse oradan izlenebilirsiniz ama yine siz burayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya da kanalınız neyle ilgiliyse bilgi olur, belgesel olur, haber kanalı olur, eğlence kanalı olur. Bunların hepsini buraya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada ChatGPT'ye sorarsanız da aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Hatta size denemek amaçlı göstereyim şöyle. Eğlence kanalım var. Buna anahtar kelime ver, virgülle ayır diyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi virgülle ayırdı arkadaşlar. Bunları kopyalayıp oraya yapıştırabilirsiniz. Bunu kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bunu çocuklar özelse evet ya da her videoda incelemek istiyorum da seçebilirsiniz. Buradaki bütün özellikleri aktif hale getirin ki arkadaşlar videonuza ekstradan özellikler ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Harici bağlantı, canlı yayın yerleştirme gibi birçok özelliği var arkadaşlar. Bunu da yerleştirin. Burada kanal banner kısmı var. Şurada size içerikleri göstermek istiyorum arkadaşlar. Paylaştığım içerikleri. Deminki gösterdiğim gibi. Şurada arkadaşlar başka bir konsept denemeye çalıştım. Videolar çok izlenmese de yine üç beş izleniyordu. Konsept değişikliği yapmaya baktım. O da zaten izlenmedi. Yani şu gördüğünüz videoların buralarını bulanıklaştıracağım. Şuraları görebilirsiniz ama. Size gösterdiğim videoların hepsi şöyle izleniyor arkadaşlar.
Şuradan görebilirsiniz. Düzenli video atmıyorum arkadaşlar. yirmi, yirmi beş, yirmi dokuz, on dokuz, on sekiz bir ara bayağı bir atmışım. Ama siz video dediğim gibi ekstradan efekt falan eklerseniz kendinize özgün bir şey ya da videonuzun ilk üç saniyesini kanca haline getirirseniz, yani ses olsun, görüntü olsun, bunları kanca haline getirirseniz çok kolay bir şekilde izlenmenizi daha çok alırsınız yani arkadaşlar. İlk üç saniye çok önemli arkadaşlar. Video buraya kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşmek üzere.